Abi ya, biraz daha yanımda kalsaydı. Hem biraz daha vakit geçirdik ha.
Yemezler kameranım. Senin derdin benle değil ki o Poyraz denen zibidiyi göreceğim. Ne oluyor be? Tık yok ya.
Allah sesimi duydu işte.
Bu külüstür hep arıza yapar. Altında ilahi bir şey aramana gerek yok canım.
Hop Miço. Hayırdır, saat kaç oldu? Sen niye hala limanda değilsin bakayım?
Araba arıza yaptı. Tamir etmeye çalışıyorum. Görmüyor musun? Ayrıca sen hayırdır özel olarak beni almaya mı geldin?
Benim sana daha özel planlarım var. Sen hiç kafanı yorma.
Bekliyorum.
Of abi hadi yapamadın mı daha?
Ula Kamer mi o? Ula Sefer şimdi tam zamanı.
Ya hadi çalış abicim. Bir de seninle mi uğraşacağım ya?
Bak ya, bak ya. Arabayla konuşarak böyle ikna etmeye çalışan da ilk defa gördüm ha. Aküsü bitmiştir, aküsü. Vurduracağız. Geç. Aygız.
Tövbe estağfurullah.
Hadi da söylenme de vurdur şu arabayı hadi.
Al boşa.
Aldık boşa. Vurdur. Vurdur da biraz kuvvetli vurdur. Alacak şimdi dur. Ha sağ ol. Sen de sağ ol. Dursana lan.
Çalıştı tamam, durdursana artık şunu. Ne yapıyorsun?
Seni kaçırıyor.
Ne? Abi yetiş, bu adam beni kaçırıyor. Bırak beni ırz düşmanı. Utan be utan. Ben senin kız kardeşin yaşındayım. İmdat!
Ulan!
Delirtme beni, yanlış anladım. Ben kendime kaçırmıyorum seni. Poyraz'a kaçırıyorum seni.
Ne?
Bana bak, sen Poyraz'a aşık değil misin? Ha anda sana fırsat. Ha istemiyorum dersin, ha burada bırakayım seni bak. Tercih senin, ya şimdi ya hiç.
Ay gazla gazla.
Kuzey! Gün intikam alma günüdür. Bacını kaçırıyorum, bacını. Artık gerisini sen düşün. Aferin kız. Hop. Sen de at gibi maşallah yalnız. Bu da at gibi gidiyor ha.